2020-2021 kampanya döneminin başlangıcından bu yana 9 defa verdiği ayni ve nakdi avanslarla tarlalardaki üretimin aksamamasını sağlayan Konya Şeker, şimdi de sulama avansı olarak 44 milyon 381 bin lira tutarındaki 10. avansını dağıttı. Sulama avansı ile birlikte Konya Şeker 6 aylık bir periyotta üreticiye 10. kez avans ödemesi yapmış oldu. Son avansla birlikte Konya Şeker üreticilerine kampanya döneminde toplamda 298 milyon 133 bin 100 liralık ayni ve nakdi avans desteği sağlamış olurken bu destek kooperatif ekipman ve girdi desteğiyle kümülatif olarak 520 milyon 45 bin 161 liraya ulaşacak. 25 ve 26. dönem AK Parti Karaman Milletvekili ve Panko Birlik Genel Başkanı Recep Konuk, avans dağıtımı ile ilgili yaptığı açıklamada üretimde sürekliliğin esas olduğunu belirterek birinci önceliklerinin üreticinin ve üretimin desteklenmesi olduğunu söyledi. Üretimde sürekliliğin sağlanması ve refah seviyesinin yükseltilmesi için çiftçinin desteklenmesi gerektiğine dikkat çeken Başkan Konuk, avans desteğini aksatmadan sürdüren Konya Şeker'in tarımsal üretimi olumsuz etkileyecek herhangi bir sorunun yaşanmaması için gayret gösterdiğini, tarlada alın teri döken çiftçinin namerde muhtaç olmaması için çalıştığını vurguladı. Biz hiçbir üreticimiz finansman sıkıntısı nedeniyle tarladan uzak kalmasın diyerek başlattığımız desteğimizi hasada kadar sürdürüyoruz diyen Konuk açıklamasını şöyle sürdürdü. Başkaları için ticaret, sanayi daha çok kazanmak için amaç, bizim içinse yatırımlar, sanayi, ticaret, üreticimizin daha çok üretebilmesi, ondan da öte üretmeye devam edebilmesi için araçtır. Konya Şeker'in başarı ölçütü bilanço rakamları değil çiftçinin mutluluğudur. Ne kadar çok çiftçi mutlu olursa, her bir çiftçinin mutluluğu ne kadar çok artarsa biz de kendini o kadar başarılı sayan bir şirketiz. Biz servet biriktirmek, para biriktirmek amacında olan bir şirket değil, insan biriktiren bir şirketiz. O nedenle bizim gözümüz, kulağımız üreticidedir. Üreticinin en ufak endişesi bizim derdimiz olur. Ne piyasalar, ne zorluklar karşısında üreticimizi yalnız bırakmayız. Nitekim ayçiçeği hasadı başladı, piyasalarda yaprak kımıldamadı. Geçen cumartesi biz inisiyatif aldık, rakam açıkladık, alımları başlattık. Bir de dipnot düştük. Günlük fiyat hareketlerini izleyeceğiz dedik. Piyasaları günlük takibi aldık ve fiyatları güncelleyip yükselttik. Üretici faturalar sıkıştırıyor dedi. Bugün de 44 milyon 381 bin lira tutarında sulama avansını verdik. Hasada kadar üreticinin masrafı çok. Allah'a şükür Konya Şeker var, dert yok. Bu yaklaşımın, yani üreticinin refahına refah, mutluluğuna mutluluk katmak için çalışmanın sonucu ortadadır.